Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Ruslar Yunan'ı vuruyor. S üç yüz skandalı sonrası Yunan'ı S dört yüz korkusu sardı. Görev uçuşundaki Türk jetlerine Yunanistan S üç yüz hava savunma sistemi tarafından radar kilidi atılmasının ardından Yunan basınını S dört yüz korkusu sardı. Rus S üç yüz hava savunma sistemlerinin Akdeniz üstünde uçan Türk F on altılarına kilitlendiği haberleri gerilimi yeni bir boyuta taşıdı. Türkiye, Yunanistan'ın Girit adasına konuştu. S üç yüz sistemine ait hedef takip ve füze güdüm radarıyla Rodos adasının batısında yaklaşık üç bin metrede uçan bir F on altı jetine füze kilidi attığını açıkladı. Tınnia gazetesi, yanlış bilgi cümbüşü, Türk medyası haydi S dört yüzleri harekete geçirelim başlığıyla bir habere yer verdi. Gazetedeki bir diğer haberse drone kalkanında son aşama başlığını taşıyor. Habere göre özellikle son bir yıldır Türk insansız hava araçlarına karşı çare arayan Atina yönetimi çok yakında hamlesini yapıyor. Tınnia, Yunanistan'ın kullanacağı sistemin Türk dronlarını Ege Denizi semalarında tespit edip körleştireceğini, hatta yazılımlarını bozabileceğini iddia etti. To Vima gazetesi, Türkiye provokatif uçuşlara devam ediyor başlıklı haberinde Türk insansız hava araçlarının Ege Denizi'ndeki Certe ve Koçbaba adaları üstünde belirlendiği ileri sürdü. Provokasyonların dinmek bilmediğini savunan gazete, Türk dronlarının yirmi yedi Ağustos Cumartesi sabahı tespit edildiğini aktardı. Ayrıca Ankara nereye gidiyor başlığıyla bir analize yer veren To Vima gazetesi, Türk-Yunan ilişkilerinin daha da fazla karmaşık hale geldiğini yazdı. Mikos Panaikotolos imzalı analizde Türkiye'nin son günlerde dile getirdiği Yunanistan'ın tehlikeli ve saldırgan hamlelerinin Atina'da endişeye yol açtığı kaydedildi. Ankara'nın duyurduğu olayın Atina tarafından apar topar reddedildiğini belirten To Vima, Türkiye'nin asılsız haberler yaydığını ileri sürdü.